Merhaba arkadaşlar. Bugün yüz balonu yapıyoruz. Merhaba arkadaşlar. Biz bugün yüz balonu yapıyoruz.
Merhaba arkadaşlar, biz bugün 100.000 baloncuk yapmayı deneyeceğiz. Bakalım yapabilecek miyiz acaba? Yapar mıyız?
Evet.
Yaparız. Bir deneyelim. Buradaki kabımıza su ve el sabunu koyduk. Bakalım başarabilecek miyiz? Evet. Şimdi şişelerimize çorap geçirdik. Altını kesip. Bakalım nasıl baloncuklar yapacağız. Hadi bakalım suya daldıralım. Hadi suya daldıralım. Sallayın birazcık. Kaldır, suyu dök. Dök, süzülsün. Şimdi üfle bakalım suyun içine doğru. Çok güçlü, çok... Oo! Çok güçlü Minel. Ama yukarı doğru kaldır. Yukarı görmedik. Mert'inkine bakın. 100.000 baloncuk çıkıyor. Hadi bir daha daldır suya. Hadi bir daha daldır. Kaldır. Kaldır. Süzülsün ilk önce. Şimdi üfle bakalım. Oo, bakın bakın. <laughs> Bir sürü balon. Şunu bir Minel'e de yaptıralım. Hadi Minel yapabilirsin. Hadi. Hadi yapabilirsin. Üfle şimdi. Yavaş yavaş. <laughs> Minel oradan değil. Hadi bir daha. Hadi bir daha sok bakalım suya. Bak Mert nasıl yapıyor? Mert'e baksana. Mert bütün şişeyi soktun anneciğim. Ucunu soksanız yeter. Hadi bakalım üfle şimdi. Oradan mı? Oradan değil Mert, yanlış öğretiyorsun. Evet, bakın bakın. Ah, Minel başardı. Aferin Minel'e. Üfle Minel, üfle. Çok güçlü üfle. Oo, bir sürü bir sürü. 100.000 baloncuk yaptık biz. Hadi 100.000 baloncuk, 100.000. Elini koyarsan çıkmaz. Kaldır bakalım biz de görelim. Kaldır. Oo, 100.000 baloncuk. Hadi Minel üfleyebilirsin. Hadi. Öbür taraftan. Ağzından üfleyeceksin. Heh. Bak bak Minel'inki de çıkıyor. Kaldır bakalım biraz. Kaldır. Heh, üfle bakalım. Çok güçlü, çok güçlü. Bak bak Mert nasıl üflüyor. Bak bak. Evet. Suyun içine sadece el sabunu sıktık. Pet şişeleri kesip çorap geçirdik. Ve 100.000 baloncuk çıkardık. Hadi Mert bir kere daha çıkar görelim. Sok suya. Hayır, öbür tarafını sokacaktın suya.
Dur, orası köpük oldu. Tamam, doğru tarafla şimdi. Hadi bakalım Minel, üfle bakalım. Bize göster baloncuklarını. Yukarı kaldır, yukarı kaldır. Göster baloncuklarını. Çok güçlü üflemen lazım. Evet, işte böyle. Çok güçlü üfle, kaldır bakalım. Çok güçlü üfle. Bütün nefesinle. Bakın bakın Minel'in balonlarına bakın. Pıt pıt patlıyorlar. Hadi bakalım biz oynamaya devam edelim. Hadi hoşça kalın diyelim.
Hoşça kal.
Siz de bu oyunu yapmayı unutmayın. Çok eğlenceli.
Abone olmayı da unutmayın.
Abone olmayı da unutmayın, evet. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Minel bize bay bay yok mu?
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.